Kurtarma sınavına hiç girdiniz mi? Ben bir kere girdim, o da son oldu. Öyle canım yandı ki ismini bile duymaya tahammülüm kalmadı. Siz düşünün yani. O zamanlar lisedeyim. Artık ilk dönem bitti bitecek. İkinci sınavlardan çıkmışız. Kimi iyi geçmiş, kimi kötü ama özellikle bir tanesi var ki kırk dokuz yirmi beşte kalmışım. O da coğrafya dersi. Teneffüste e-okula girdiğimde gördüm. Dedim bu böyle olmaz. Gideyim konuşayım. sıfır yetmiş beş yüzünden kalmak istemiyorum. Neyse en sonunda koştum gittim öğretmenler odasına. Bekle anam bekle. Neyse en sonunda geldi. Direkt gittim, konuştum, ettim, yalvardım. İsmin ne dedi. Söyledim, numaramı da aldı. Şimdi git halledeceğim ben dedi. Nasıl mutlu oldum ama gittim sınıfa, neşem yerinde girdim, şarkılar söylüyorum, arkadaşlarımla eğleniyorum. Derken dur dedim, belki girmiştir notumu. Aldım telefonu elime, girdim e-okula. Girmemle bütün hevesimin sönmesi bir oldu. Çünkü bu sefer de kırk yediye düşmüş. Ders içi performansımı yükseltmesini beklerken düşürmüş. Bir sinirle diğer teneffüs tekrar yanına gittim. Sen yine mi geldin? Dedi. Dedim hocam gelinmeyecek gibi değil ki. Böyle böyle yapmışsınız. Kurtarma sınavına gireceksin düzeltmek istiyorsan dedi. Bizim okulda da kurtarma sınavı bayağı geç oluyordu. Okulun kapanmasına son üç gün kala falan. Oflasam da puflasam da kurtarma sınavına gireyim dedim. Derken o gün geldi çattı. Çalıştım bu sefer, kendime güveniyorum. Gittim girdim sınıfa. Benimle beraber tahmini on beş kişi vardı. Herkes tek oturuyordu. İşte derken öğretmen girdi. Kağıtları dağıttı. Sıra bana gelene kadar kağıdı alanların yüz ifadelerine bakıyordum. Hani zorluk derecesini anlamak için. Ama kağıdı alan herkes bir gergin. Dedim aha ayvayı yedik. Sınav zor. Neyse önüme kağıt bir geldi. Evet, mis gibi sıfır alacağım bir kağıt. Adını yaz çık yani, o kadar. İçimden kendime sövüyorum keşke gaza gelip girmeseydim diye. Bir yirmi dakika cebelleştim ama kalem oynatamadım. O sırada önümdeki çocuğa baktım ne yapıyor diye. Şakır şakır yazıyor. Dedim tek çarem bu çocuktan kopya çekmek. Tanımıyorum ama sırtına iki kere dokundum. Sağ olsun anladı zaten. Arkasına dönmek gibi bir amatörlük yapsaydı yanardık. Kağıdı biraz sola çekti. Ben de görebildiğim her şeyi jet hızıyla geçirdim. Sıfır almayayım da ne olursa olsun hesabı. O kadar kaptırdım ki kendimi. Yazarken zil çaldı. Hoca geldi, kağıtları topladı. Bu akşam e-okula girerim notlarınızı dedi, çıktı gitti. Derken işte eve gittim, akşam oldu, e-okula bir baktım. Sınavdan beş almışım. Bildiğin beş. Çıldırdım nasıl olur diye. Pazartesi günü tekrar gittim hocanın yanına. Dedim hocam beş almışım. Kağıdıma bakmak istiyorum. Oğlum kopya çekerken gözlerin yuvalarından fırlayacaktı. Görmedim mi zannediyorsun? Ya disipline verecektim ya da bu notu dedi.